Bunu hep söylerim. Bir tane örneğim var. Üç tane kız tecavüze uğradı diyelim. Üçünde de kim oluyor? Tek. Şimdi bir tanesi çok kafasına takıyor, erkeklere düşman oluyor. Bir tanesi kendinden nefret ediyor, bir daha yüzüne, hayatın yüzüne bakamıyor. Çok utanıyor. Bir tanesi de diyor ki, evet ben bunları yaşadım ama daha güçlü birisi olarak kendi kendine dernekler kuruyor, bilmem neler yapıyor. Başka bir alemde bunun çok üzerine düşmeden olan oldu deyip bırakarak aleminde çok daha bunu kullanarak, yani bu olayı kullanarak daha güçlü bir şekilde, ne bileyim, atıyorum, e, genç kızlara yönelik herhangi bir şey kurdu, onlara faydalı olmak istedi. Misal öyle bir şey kurdu. Bunun üçü de tecavüz geçirdi, değil mi? Neden hepsinde ayrı ayrı olgular oluştu? Madem bu kadar kötü bir şey, misal tecavüze uğramak, neden üçü de ayrı ayrı şeyler oldu? Bir tanesi aşırı üzüntüden intihar ediyor. Bir tanesi işte kafaya taksa da erkeklere düşman oluyor. Bir tanesi ne kendine kızıyor, ne olana kızıyor, ne erkeklere kızıyor, ne de kendine kızıyor. Hayatında önüne bakıyor. Ne yapıyorsa yapıyor. Yani ne diyoruz ona işte? Günlük hayatını yaşamaya devam ediyor. E şimdi bu üçü de aynı olan olayda neden farklı farklı tepkiler gösteriliyor? O zaman hepsi de aynı ruh duygusunda olsun. Madem tecavüze uğrayan kişi öyle oluyorsa hepsi aynı duyguda olsaydı neden olmadılar? Birisi kendinden nefret ederken birisi e, nasıl söyleyeyim, kendince nefret olarak bakmıyor olaya. Diğeri de hiçbirini önemsemiyor, hayatına bakıyor. Bu da herkesin kendi içinde yaşaması gereken, kendi içinde aşması gereken konu. Ben kendime ne koyduysam onu yaşıyorum işte. Bir halimle diyelim ki tecavüz edip kafayı takıp intihar eden oldum. Bir halimle işte erkeklere nefret eden birisi oldum. Bir halimle de hiçbirini umursamayan halim oldum. Bir doğru var mı burada şu duruma karşı şöyle davranılır diye? Yok işte. Ben istediği gibi oluyor. Ve bu benle sen kendin tecavüze uğramasan bile bir başkalarında görmüş olduğun tecavüz aynı sen. Ve üçünde de bütün duyguları olan sensin. E şimdi bu durumda sen kimi kınayabilirsin? Hatta bilirsiniz Türk filmlerinde e, böyle bir şeylerin olduğu kadın, kız neyse filmlerde e, kendilerini asmaları gerekirmiş. Acısı, üzüntüsü, güya kirlendim düşüncesiyle karşısında ne bileyim kocası ya da sevgilisi birisi varsa bile ona karşı kendini o kadar mahcup hissetmeli ki filmlerde görmüşsünüzdür böyle sahneler. Tutar bir de kendini Çok medet bir şey, çok matah bir şeymiş gibi. Kendi canına kıymasını öğretircesine. Çok önemli, çok namuslu, çok ne bileyim o hali kendine e, gurur, onur, kibir yaptırarak bu acı çekme olayını o kadar büyük abartarak kendini intihar etme noktasına kadar götürten filmler vardı mesela. Yani orada öğrettiği bir kod var, oluşturuyor. Böyle bir duruma karşı böyle hissetmelisin ve böyle yapmalısın. Niye? Kendini kirli hissetmelisin. Kendini kimseye layık görmemelisin. Gidip intihar etmelisin. Ve bu bir şeymiş gibi gösterilir çok. Ve onu yaptığında arkasındaki de bir üzülür, bir üzülür. Sen artık dersin ki böyle yapmalıyım. Bu durumda böyle davranmalıyım, böyle yapmalıyım. Ne oldu? Bak orada sen kendi kendine öğrettin. Bu duruma karşı aşırı üzüntü çekmelisin, aşırı acı çekmelisin. Hatta intihar et ki arkandaki senin için üzülsün. Sanki o da bir matahmış gibi çok seviliyorum hissiyle karşındakinin, yani arkandakinin üzüldüğünü görmek. Bir ego. Benim yaptığı bir ego. Biraz önce dediğin gibi kibir konusu gibi işte. Aslında oralarda kibre sokuyorlar. Bu durumda böyle davranacağım, bu durumda şöyle yapacaksın diye diye. Matah gibi öğretiliyor, gösteriliyor işte. Ben bir zamanlar bu hakikat konusuna gelmeden önce e, acı çekmek, üzülmek isyandır dendi. Ben şoka girdim kendimce o dönem için. Şaşırdım. Ne demek dedim isyandır ya? Neden isyan olsun ki? Acı çekiyorum, üzülüyorum. Ne var ki bunda, değil mi? Sonra dendi ki e, öyle oluyor da yani dedim neden isyan olsun ya? Ben bunu kendi kendime düşündüm, düşündüm. Bana bunu dedi geçti birisi. Ben anlamadım. Kim bilir belki o da hakikatten biriydi, bilmiyorum. Çok da kafam o zamanlar o algılar olmadığım için üzerine de çok da sorup etmiyorum. Anlamıyorum çünkü o kadar şuur açılmayınca insan üzerine düşmüyor bile. Ama ben kendi kendime düşündüm. Dedim ki dedim niye dedim acı çeken dedim isyan etmiş oluyor dedim. Neden acaba? Hani niye isyan edeyim ki? Sonra kendi kendime şöyle oldum. Evet, isyan ediyorum. Çünkü bir taraftan diyoruz ki o zamanki algım o ya. Şöyle hani ne gelirse Allah'tan diyoruz değil mi o zamanlar? Ama bir olay oluyor, ben acı ve üzüntü hissediyorum aşırı şiddette. Ve ne yapıyorum orada? Hem diyorum ki Allah'tan oldu, ne olursa olsun Allah'tan oldu diyorum. Hayır da şer de Allah'tan oldu diyorum. Ama gerçekte ben bunu uygulayamıyorum. Acı çekiyorum, üzüntü hissediyorum ve bunun hatta dedim ya olması gereken, acı çekip üzülmem gereken bir şey olduğu zaman ve buna sanki mecburmuşum gibi acı çekmeliyim. Böyle bir duruma karşı acı çekmeliyim, üzüntü hissetmeliyim.
Zannediyormuşum. Bir an böyle irkildim. O zaman dedim Allah her şey Allah'tansa dedim ben niye üzülüyorum ki böyle bir şeye karşı? Mümkün mü? Üzülmemek mümkün değil. Üzülüyorum ama bir şey oluştu kafamda. Demek ki dedim gerçekten ben Allah'a isyan ediyorum. Çünkü böyle böyle oldu, şöyle şöyle oldu, benim istediğim gibi olmadı ama Allah böyle yaptı ve ben ona itiraz ediyorum ki üzülüyorum, acı çekiyorum. Ve isyan etmiş oluyorum dolayısıyla. O zamanki Allah bilinciyle de Allah'a peki isyan edilir mi? Neden böyle yaptın Allah'ım denir mi? Denmez, değil mi? Orada ben böyle bir irkildim. Dedim ki o zaman ben Allah'a karşı çıkıyorum. Allah'ın yaptırttığına ya da Allah'ın uygun gördüğü neyse oradaki olay, ben ona niye böyle oldu diye isyan ediyorum acı çekerek demek ki dedim. O zaman hakikaten haberim yok. Kendi kendime öyle yorumladım. Şu anda da öyle. Yani madem ki biz Allah'tan razı olma konularına giriliyor mesela, o, o evrelerden bahsediliyor. Neden Allah'tan olana karşı acı hissediyoruz? Her şey Allah'tansa. E peki her şey Allah'tansa hep Allah, hep ben iyi şeyler yapacağım, iyi şeyler olacak, başına hep güzel şeyler gelecek demiyor ki. Ben sadece oluyorum diyor. Sen beni bölüyorsun, parçalıyorsun diyor ve parçalayan kim? Hep diyorum yine benim, kendimim. Buradaki tabirle yine Allah kendi kendini hem oluyor hem kendini isyan ediyor. İsyan eden hallerimi kendime kendim yaşatıyorum. Bir taraftan da diyorum ki ne verirse Allah'tan, ne olursa Allah'tan diyorum ya, bunu da söylüyorum. Hem aşağıdan hem yukarıdan dediğimiz kimse yok. Kimse yok, bir şey yok. Biz teslim falan olmuyoruz. Sadece oluyoruz. Teslim olacağın kimse yok ki. Tek sen varsın. Tek var. Tek kime teslim oluyor? Biri mi var da teslim oluyoruz? Her zaman bu söyleniyor. Teslim olun. Teslim oluyoruz. Kabul. Ben kim, kim neyi kabul edeceğim ben? Anlatım olarak kabul edeceksin denebilir ama kabul edeceğimiz bir şey yok arkadaşlar. Tek sen varsın. Olanı biteni olan sensin. Olduran sensin kendine. Neyini kabul edeceksin? Neye teslim oluyorsun? Bir karşında bir muhatap mı var teslim olabileceğin? Ya da kabul edeceğin hangi kim var? Teslimiyet yok. Bir oluş var. Oluşu ister izle, ister izleme. İster seyret, ister seyretme.
Mesela kayıtsız kaldım deniyor. Sen kayıtsız kalabilmen için karşıda bir duygu oluşumun olur ki ve ondan uzaklaşmak için çalışırsın. Ama olan olmuştur, duyguya girdin. Çünkü o duygudan kaçmak istiyorsun. Ya üzüldün ya canın sıkıldı ve oraya yorumunu çoktan yaptın sen. Sonra da diyorsun ki ben yargısız kalıyorum, kayıtsız kalıyorum diyorsun. Sen orada yargıyı çoktan yaptın. Olumsuz gördün en başta zaten ki kayıtsız kalmayı istiyorsun. Olumlu ya da olumsuz dedin bir kere. Kayıtsız kalmayı seçeneğini kullanmak için. Yani kafada çoktan olayı biz bitiriyoruz, yargıyı çoktan yapıyoruz. Dile dökmemize gerek kalmıyor. Kayıtsız kalmak da bir duygudur. Çünkü buna ihtiyaç duymuşsundur. Yargılamayacağım zannına ihtiyaç duymuşsundur. Duyguya çoktan girdim. Çünkü karşıda bir olan gördün. Biraz önceki ölmeden önce ölmek var ya, karşında bir olan bile görmeyeceksin. Bırak duyguya girip girmemeyi, karşıda bir olay olduğunu görmeyeceksin bile. Ölmüşsün. Nasıl karşında bir olay görüyorsun sen? Olayı izle, gör, yorumlama, yargılama. Mümkün mü? Sen olay görüyorsun bir kere. Bir olay izliyorsun. Olay mı var? Tek sen varsın. Örneği bedenden veriyorum. Beden harekete geçti, kalktı. Evin içinde dolanıyor, dışarıda yürüyor, fark etmez. Şimdi e, çömeliyor, kalkıyor, dönüyor, ne bileyim ne yapıyorsa yapıyor değil mi gün içerisinde? E, kendini izleyip, kendini yargılayıp, kendini yorumla, yorumluyor mu? Ayaklarım şöyle yürüdü, ellerim şunu yaptı, şunum şöyle döndü, kafamı buraya çevirdim, gözlerim şuraya baktı. Ne bileyim ben, organlarım içeride çalışıyor mesela ve çalıştıran benim. E diyor muyum şöyle çalışıyor, böyle çalışıyor, şöyle yapıyor, böyle yapıyor. Sürekli izleyip yargılıyor muyum? Bu da yargılama, izlemek, seyretmek. Ben sadece oluyorum halbuki değil mi? Ben bedenimi seyredeyim, edeyim, şöyle yapayım, böyle yapayım demeden ben zaten oluyorum o anda. Yürüyorum, dönüyorum, yuvarlanıyorum, gidiyorum, geliyorum, yiyorum, içiyorum, hazmediyorum. Tümünü ben yapıyorum zaten. Peki bunları yaparken yargılıyor muyum ben kendimi? Ya da böyle hadi izliyorum, ciğerim nasıl çalışıyor, kalbim nasıl çalışıyor, ellerim ne yapıyor? Böyle izleyip duruyor muyum ben kendimi? Ben sadece oluyorum. Ve orada hiçbir şekilde karşımda bir olay görüp de yorum dahi yapmıyorum. Sadece oluyorum o esnada. Yemek yiyorsam yemek yiyorum. Bedenim bunu boğazından aşağı indirirken ne gerekiyorsa yapıyor işte.
Ben onu yorumluyor muyum orada ya da kayıtsız mı kalıyorum? Nasıl yiyorsun, nasıl içiyorsun diye böyle bir kendimce tanımlama yapıyor muyum? Yapmıyorum. Oluyorum sadece işte. Hayat da böyle. Biz hayatı izleyelim derken ister istemez yargıya giriyoruz, yorumlamaya giriyoruz. Kendimizi uzaklaştırmaya çalışıyoruz, kayıtsız kalmaya çalışıyoruz, yargısız kalacağım çabasına giriyoruz. Ama hiçbiri değil. Ben sadece oluyorum. O zaman yargılayacağım bir şey yok. Olan bir olay yok. Sadece oluyorsun. Şaşıracağın bir şey bile kalmıyor. Hani şey diyorlar ya, hayret vadisindeyim, hayretle seyrediyorum. Ya hayret edeceğin bir şey bile kalmıyor. Diyorum ya, sen yürüdün gidiyorsun. Bütün bedenine bakıp hayret mi ediyorsun? Nasıl yürüyor, nasıl gidiyor, nasıl geliyor, nasıl gidiyor? Organlarını hayret mi ediyorsun? Ne yapıyor, ne yapıyor? Hayır. Sadece oluyorsun. Gidiyorsun, geliyorsun, ne yapıyorsan yapıyorsun işte. Ya bu kadar şey yapmaya gerek yok yani, böyle seyret, fark et, hayret, gerek yok, gerek yok. Sen bilmesen oldurmazsın zaten. Her yere, her aleme olduran sensin, olan sensin. Hayrete girmene gerek yok kendi yaptığın şey için. Bak geç. Bakmasan da olur. Zaten her şeyde bakamıyorsun. Sınırlısın o noktada. Her şeyi görüyor musun alemde? Amerika'da ne oldu biliyor musun? Haberleri duymasan haberin var mı? Evet, sen verdin. Bütün kodlar senin. Çünkü bu yaşam alanına kendini öyle kodlayarak oldurdun, tutundurdun kendini. Niye diye bir soru yok. Öyle. Zihin her türlü soruyu sorar. Her boyuttaki soruları bitmez. Sordukça daha çok soru çoğal, çoğalıyor. Ve sen hakikati fark ettin diye her soruya cevap vermek zorunda da değilsin. Öyle bir cevap arayışına da gereğin yok. Sadece sen olduğunu bil bu alemde tek. Her olan sensin. Ama bakın öyle diyorum ki bak, olan olay dahi yok. Sen sadece oluyorsun her oluşta. İzleyeceğiniz, seyredeceğiniz kimse yok. Kimseler olarak, bir şeyler olarak, insanlar olarak, olaylar olarak görmeyin. Ben oluyorum diye bakın. Sizi seviyorum. İyi geceler diliyorum.